Bugün sizlerle Dünya Kekemelik Farkındalık Günü vesilesiyle kekemelikle ilgili halk arasında oldukça yanlış bilinen bazı durumlardan bahsedeceğim. Bunları gerçeğe kavuşturmak açısından. Kekemelik heyecandan olur algısı oldukça yanlış. Kekemeliği tetikleyen durumlardan bir tanesidir heyecan, fakat direkt sebebi olarak saymayız. Çocuk büyüyünce geçer. Hayır, tabii ki bazı çocuklarda dil konuşma terapisi gelişimi açısından e, azalmalar görüyoruz. Fakat bu beklenilerek geçilen bir şey değil. Terapilerle ve duyarsızlaşmalarla beraber konuşma terapisinin akıcılığını e, oldukça düzenlemeye çalışıyoruz. Kekemelik travmadan olur. Bu da yanlış bir algı. Kekemeliği bazı tetikleyen durumlar var. Bunlar ebeveyn tutumları, akran zorbalıkları, cinsiyet ayrımları, var olan durumu tetikleyici başka etmenler de tabii ki durumu kötüleştirebiliyor ama travma kaynaklı bir durum söz konusu değil. Kekemelik isterse durdurulabilir. Bu da yanlış bir algı. Konuşma terapistleri olarak terapi esnasında kekeleme gibi bir davranış söz konusu olduğunda bireylere ne yapılacağı öğretilir ve bu şekilde daha iyi düzenlemesi sağlanır. Kekeleyen birine yardım etmek için cümlesini tamamlamalıyım. Bu da özellikle ebeveynlerin en çok yaptığı hata olarak görüyoruz biz bu durumu. Aksine kekeleyen birinin cümlelerini tamamlamak onda tamamen bir özgüven düşüklüğü bırakıyor maalesef. Zaten birileri beni tamamlıyor düşüncesiyle artık içe kapanık ve asosyal bireyler olmaya çalışıyorlar ve bu şekilde devam ediyor. Aslında biz terapilerde sadece duyarsızlaşmalar değil, bilişsel davranışçı terapiler uygulayarak aynı zamanda böyle bir olumsuz düşünce yapısına girdiğinde ne yapması gerektiğini de ilave ediyoruz. Birden fazla dil konuşmak kekemeliği artırır. Böyle bir inanış da doğru değil. Birden fazla dili olması bir insanın kekeleme sıklığını artırmaz. Sonuç olarak kekemelik ayıplanacak, utanılacak bir durum değildir. Tamamen bir konuşma bozukluğudur. Genelde genç yaşta iki ile beş yaş arasında başlar ve yüzde yetmiş beşi kendiliğinden sönümlenebilir. Sönümlenmediği takdirde de bizler dil konuşma terapistleri tarafından destek alırlar. Duyarsızlaşma ve tekniklerle beraber normal günlük yaşantıya kazandırmaya çalışırız. Biz dil konuşma terapistleri Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Kulak Burun Boğaz Polikliniği Dil Konuşma Terapisi biriminde yer almaktayız. Bebeklerden yetişkinlik çağına kadar yediden yetmişe bütün konuşma bozukluklarına ve bütün yaş aralıklarına hizmet vermekteyiz. Mesai saatlerimiz içerisinde hafta içi her gün Kulak Burun Boğaz Polikliniğine başvurup bizlerden destek alabilirsiniz.